Hristiyanların Hz. İsa'nın yılbaşına geleceğine dair bir inançları yoktur. Onlar Hz. İsa'nın çarmıhtan öldüğüne inanırlar. İnsanları günahtan kurtarmak için Tanrı oğlu İsa'yı öldürdü derler. Bazen İsa Aleyhisselam için oğlu Tanrı, bazen de Tanrı üçtür, üç Tanrı birdir derler. Bu saçmalıklar da İncil'lerde yapılan tahrifattan ileri gelmektedir. Hristiyanların eğlenceleri Noel Baba dedikleri bir hayali varlıktır. Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin 157 ve 158 ayeti kerimelerde İsa Aleyhisselam'ın öldürülmediği, öldürülen çarmıha gerilen kimsenin başka biri olduğu, İsa Aleyhisselam'ın göğe kaldırıldığı bildirmektedir. Ali İmran suresinin 54 ve 55 ayetleriyle başka surelerde bu hususta bilgi vardır. İsa Aleyhisselam Hazreti Mehdi ve Deccal zamanında gökten inecektir.